Şehrin geceyi kucakladığı, sokak lambalarının soluk ışıklarla dans ettiği o saatlerde, karanlık bir figür süzülürken sessizliğin ortasında yankılanan adımların sesi, izleyicinin damarlarında adeta bir dopamin seli yaratır.
Tonight's the night, and it's going to happen again and again.
Bu sıradan bir hikaye değil. Bu, Dexter Morgan'ın içindeki fırtınayı kontrol altına alarak karanlığı adalete dönüştürdüğü, her nefesinde izleyiciyi derinlere çeken, acı ve umut dolu bir yaşam öyküsüdür.
My name is Dexter, Dexter Morgan. I don't know what made me the way I am, but whatever it was left a hollow place inside. People fake a lot of human interactions, but I feel like I fake them all, and I fake them very well.
Her insanın içinde saklı, belki de hiç ortaya çıkarmaktan korktuğu bir karanlık vardır. Dexter'ın iç dünyası çocukluk travmalarının, acıların ve unutulmaz yaraların ördüğü karmaşık bir labirenttir. Harry'nin öğretileriyle şekillenen soğukkanlı kuralları, onun içindeki yıkıcı dürtüleri adaletin soğuk hesaplarına dönüştürür.
We can do something to channel it. Use it for good.
How can it ever be good?
Son, there are people out there who do really bad things. Terrible people. And the police can't catch them all. Do you understand what I'm saying?
Dexter yalnızca bir katil değil. O, kendi içinde taşıdığı ikili yapıyla karanlık ile aydınlık arasındaki hassas dengeyi yeniden tanımlayan bir anti kahramandır. Bir yandan toplumun unutmayı tercih ettiği, göz ardı ettiği suçlulara karşı sessiz bir hesap işlenirken, diğer yandan doğru ve yanlış kavramlarını sorgulatan bir deneyim sunar. Her planı, her hesaplanmış adımı beynin derinliklerinde bir tatmin dalgası yaratır. Çünkü kendi içindeki karanlıkla yüzleşmenin, ondan korkmamanın ve hatta onu kucaklamanın ne kadar da büyüleyici olabileceğini gösterir.
Open your eyes and look at what you did!
Dexter bu koda sıkı sıkıya bağlıdır ve Miami'nin adalet sisteminden kaçanları kendi yöntemiyle ortadan kaldırır. Ancak bir gün karşısına hiç görmediği türden bir katil çıkar. Buz kamyonu katili.
So, why are you here?
It's a crime scene?
Yeah. You do blood spatter.
So?
So? There's no blood here.
Buz kamyonu katili, Dexter'a yalnızca cesetler bırakmaz. Aynı zamanda onu kişisel olarak hedef alır. Kurbanlarını parçalar, vücutlarında tek damla kan bırakmaz ve adeta bir sanat eseri gibi sahneler yaratır.
Same guy, same pattern.
Bone dry. No blood again. Pero mira esto.
Üstelik onun cinayetleri Dexter'a bir mesaj niteliğindedir. İkisi arasında tuhaf bir oyun başlar. Dexter katilin kim olduğunu bulmaya çalışırken bir yandan da onun zekasına hayran kalmaktadır.
No. In fact, I think this is a friendly message, kind of like, hey, wanna play? And yes, I wanna play. I really, really do.
Özel hayatında ise Dexter için işler daha karmaşıktır. Sevgilisi Rita Bennett, geçmişte şiddet dolu bir ilişki yaşamış, hassas ve kırılgan bir kadındır. Rita, Dexter'ın katil kimliğini asla bilmez ve onun soğukkanlılığını geçmiş travmalarının sonucu sanarak ona zaman tanır. Miami Metro Cinayet Masası'nda çalışan Debra Morgan, Dexter'ın üvey kardeşidir. Babaları Harry öldükten sonra Debra polis teşkilatında kendisini kanıtlamak için çok çalışmış, Dexter'ı her zaman örnek almıştır. Ancak onun bilmediği şey abisinin aslında bir seri katil olduğudur. Debra, dizinin başlarında buz kamyonu katilini yakalamak için büyük bir fırsat yakalar ve kendisini Miami'nin en tehlikeli suçlularından birinin hedefinde bulur. Sezon ilerledikçe buz kamyonu katilinin yalnızca Miami'de korku salan bir cani olmadığı, aynı zamanda Dexter ile çok daha derin bir bağlantısı olduğu ortaya çıkar. Katilin oyunları giderek daha kişisel bir hal alır. Dexter'ın hatırlamadığı parçalar su yüzüne çıkmaya başlar. Ve sonunda büyük gerçek açığa çıkar. Buz kamyonu katili, Dexter'ın öz kardeşi Brian Moser'dır.
Piney,
You always had trouble saying Brian.
I have a brother.
A real brother. None of this foster bullshit. We're blood brothers. Through birth and death.
Brian, Dexter'ın geçmişinin en karanlık yüzüdür. O da Dexter gibi annelerinin öldürülmesine tanık olmuş ancak Harry tarafından kurtarılmamıştır. Morgan, üvey babası Harry sayesinde bir kodla yetiştirilirken, Brian ise tamamen vahşi bir katile dönüşmüştür. Brian, Dexter'a birlikte olmayı teklif eder. Ona Debra'yı öldürmesini, kendisi gibi bir hayat sürmesini önerir ancak Dexter, içindeki tüm karanlığa rağmen Debra'yı öldüremez. Brian onu bir ölüm tuzağına sürüklese de Dexter son anda kardeşini öldürmeye karar verir. Bu, onun hayatında verdiği en zor kararlardan biridir. Öldürmekten zevk aldığı biriyle ilk kez gerçekten duygusal bir bağ kurmuştur.
Sezonun finali, Dexter'ın iç dünyasında yaşadığı bu çelişkilerle noktalanır. Kendi türünden birini bulmuş ancak onu reddetmiştir. Karanlık yolculuğu devam edecektir ancak artık yalnız olmadığını bilmektedir. Dexter bir canavardır ancak kendisini masumların koruyucusu olarak görmeye devam eder. Geceler onun için hiçbir zaman sessiz olmayacaktır. Miami'nin ışıkları altında av başlamaya devam edecektir.